Evet. Recep Bey sormuş. Halk gayrimenkul. Aslında şu an için hisse hem bilanço performansı hem de değerleme açısından ciddi anlamda cazip hisseler arasında. Zaten bu iyi olmasının sebebi hisse 2.60'lardan 4.5'lara kadar yükselmiş. Şu an düzeltme içerisinde. Bu düzeltme muhtemelen 4.30'ların aşılmasıyla sonlanacaktır ve yeni bir yükselişe başlama ihtimali artacaktır. Ben bu hissenin mutlaka orta vadede taşınması gerektiği kanaatindeyim. Taşırsanız hissede muhtemelen önümüzdeki süreçte 5'lere doğru, 6'lara doğru bir yükselişi görme şansınız olabilir. Çünkü alçalan trend uzun vadeli 2 yıllık trend zaten kırılmış. Bundan sonraki süreç sadece düzeltmenin ardından direncin kırıldığını görüp yeni bir yükselişin başlamasını beklemek. Şu anda Elliott açısından da baktığımızda daha emin olmamız açısından dördüncü dalga düzeltme içerisinde. Yani düzeltme de aslında bence bitmiş olabilir. Bu bakımdan 5. dalga dediğimiz gibi 5 ve 6'lara doğru devam eder. Bu da hissede şu an taşıyıcı olmak daha mantıklı. Tabii kötü senaryoyu da konuşalım. Burada da 3.78 çok önemli bir destek. Buradan dönmüş. Buranın altı hiçbir şekilde tekrar kapanış bazında gerçekleşmemeli. Bu durum hisseyi ancak bozabilir. Bu konuştuklarımızı sıfırlayabilir. Şu an için bu piyasa koşullarında bu biraz zayıf gibi görünüyor. Ama 3.78'in üzerinde kaldığı sürece ben pozitif yönünü düşünmeyi tercih ederim.